Başladın mı taşımaya? Usta sen bunları taşıyıp taşıyıp en son ne yapacaksın?
Green color, green color, where are you? Here I am, here I am, how do you
Kendini çit mi yapacaksın? Ha? Taşı bakalım.
Blue color, blue color, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Tut. Evet. Vazgeçti ya. Buraya koydu. Bravo. Getir yeşil çiti de koy. Oh. Oo, niye attın ya? Kaldır. Evet. Nereye gidecek o? Nereye gidecek? Yeşil çit nereye gidecek?
Tamam, ne yapalım? Koy.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Sen de tut annesi. Aldı. Evet.
Nereye getireyim?
Nereye taşınacak onlar? Taşı, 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 taşı. Taşı, taşı, taşı.
Yellow color, yellow color, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Ha? Koy, bırak. Bırak. Bırak üstüne, üstüne bırak. Sıralamayı mı karıştırdın? Ne yaptın? Evet. Evet. Alalım, geri alalım. Geri alalım. Evet.
Al bunu da al canım.
Al onu da. Al onu da. Taşı onu da.
Red color, red color, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Evet. İyi, tamam. Yamaç, bu çit bana lazım. Kaçtım ben. Kaçtım. Alıyorum, kaçıyorum. Olur mu? Alamıyor muyum? Tamam. Tamam. Şunu alsam, mavi çiti alsam. Bunları mı veriyorsun? En fazla bunlar mı? Tamam. Ya bunların yanına bir tane de şöyle yeşil çit alsam. Yeşil çit. Bunu bırakıyor muyum? Ben bunu da aldım gidiyorum ya. Ha? Gidemiyorum, tamam. Bak sen kırmızıyı alta koymuşsun. Bir işine yaramıyor herhalde. Bunu alabilir miyim? Bunu da mı alamam? Tamam. O zaman onları alayım. Teşekkür ederim. Ben alıp gideyim mi bunları? Alıp gideyim mi? Tamam.
Bunlar benim mi? E kaldık burada şimdi. Ya iki tane çitini alıp gideceğiz diye bizi buraya tıktın Yamaç. Ne olacak şimdi burada? Hı? Bu çitlerle kaldık burada. Bizi hapsettin buraya. İki tane çitini alıp kaçıyorum diye bunları yaptın ya. İyi de benim anlamadığım bir konu var. Sen niye kendini de hapsettin? He? Kendini niye hapsettin? Hadi beni hapsettin alıp gidiyorum diye. İmdat diye bağır. Belki annem bizi duyar ve kurtarır. Ben sana bu iyi bir fikir değil demiştim ama ya. Kaldık burada, çıkamıyoruz. Salla salla belki. Salla salla. Haydi. Hadi. Olmadı ya.